Hakkari zorlu bir coğrafya olabilir. Fakat biz eğitimler alırken ülkenin doğusu ya da batısı ayrımı yapmadan e, her türlü engeli e, aşmak için gerekli bütün eğitimleri aldıktan sonra gönüllülük esasına göre buraya geliyoruz. E, şartlar ne olursa olsun terörle mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. E, elimizden gelen her şeyi yapacağız ve bunun için gerekli tüm eğitimi aldık. E, yeterli durumdayız.
Şehitlerin kanıyla e, sulanmış bu topraklarda görev yapmaktan gurur duyuyoruz. E, sonuna kadar görevimizi başarılı bir şekilde yapacağız.
Hakkari zor bir bölge. Biz de bu bölgede terörün her türlüsüyle her türlüsüyle mücadele etmeye gönüllüyüz.